Hayata dair iyi bir şeyi konuşalım istiyoruz ve önemli bir şeyi. Geçtiğimiz gün haber ajanslarına düşen bir bir haber vardı, bir araştırma. Herkes tarafından çokça tartışıldı. Ee, özetle şöyle diyordu: yapılan araştırmalara göre Türkiye'de yalnız yaşayanların sayısı gittikçe artıyor. Akıllara tabii ki aile kavramı geldi. Ne o? Ülkemizde aile bitiyor mu? Neden yalnız yaşayanların sayısında e, ciddi bir artış söz konusu, kaygı verici bir artış? Biz de bütün bu soruların bir cevabı vardır diye düşündük. Ve Fatih Üniversitesi Psikoloji Bölümü öğretim üyesi, yani görevlisi Efkan Yeşildağ davet ettik. Toplumdaki bu değişimin temelindeki nedenleri anlamaya çalışalım istiyoruz. Türkiye'de artan yalnızlığı, e, aileyi, e, buna ilişkin çalışmalar yapan Sayın Yeşildağ stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Üyesiyle görevlisi farklı şeyler değil mi?
Farklı şeyler, evet, evet.
Öğretim görevlisiyle öğretim üyesi. Peki bağışlayın, Fatih e, Üniversitesi Psikoloji Bölümü öğretim görevlisi. Efkan Bey, çocuk var değil mi?
Var, üç tane ellerinizden öper, Allah'a emanet.
Öyle mi? Maşallah. Ne güzel. Harika. Ee, sizin kitaplarınız var. Aile eğitimi, çocuklar üzerine yazdıklarınız.
Evet.
Peki en büyük sebep olarak yalnızlığı e, Batı toplumlarında nereye dayandırıyorlar biraz biliyorum. Bir akademisyen değilim ama e, Batı toplumunun acısını çektiği ve bunun çok ağır bedellerini ödediği bir konu, parçalanmış aileler, e, sudan sebeplerle hemen evliliği bitirmeler.
Evet. Evet.
Türkiye'de yalnız yaşama kültürü yeni başladı gibi geliyor bana. Bundan on beş yirmi yıl önce e, yapılan konutlarda iki artı bir, üç artı bir. Şimdi stüdyo kavramı da geldi.
Evet.
Bu büyük kentlere özgü bir kavram mıdır yalnızlık? Yoksa toplumumuzda giderek kaygı verici boyutlarda bir yükseliş var. Bunu bir an evvel görmeli miyiz?
Şimdi e, tabii bu yalnızlaşma ve yalnızlık e, biraz da hani özgürlük kavramıyla yalnızlık bir, beraber gidiyor aslında.
Diziler yüzünden mi?
E, hani özgür olmak demek aslında bir nevi yalnız olmak demek de.
İşte dizilerde çok vurgulandığı için komik bir şekilde.
Evet, onda çok vurgulanıyor. Artı bu da tabii e, çok dediğiniz gibi hem dizilerde hem özellikle medyada olsun, medya insanların hayatında artık çok önemli bir belirleyici faktör. E, çok fazla derecede böyle özgürlüğe, e, bireysel özgürlüğe özellikle vurgu yapılıyor. Bu bazen kadınlar üzerinden, bazen erkekler üzerinden, bazen çocukların özgürleşmesi üzerinden yapılıyor. Bunu biraz da hani özgüvenle e, ilişkilendirmeye de çalışıyorlar aslında. E, ne kadar doğru buna baktığımız zaman e, bu yalnızlaşma beraberinde aslında narsizmi de, hani narsist bir takım e, duruşu da, tavırları da beraberinde getiriyor. Halbuki kendini beğenmişlik, kendisi sanki olduğundan çok daha güçlüymüş gibi gözüken, e, her şeyi ben yaparım, her şeyi bana bağlayan.
Kendini beğenmişlik, kendine kibir tehlikesi de doğuyor tabii.
Evet, evet, her şeyi bene bağlıyor, yani kendisine.
Ama şunun da altını çizeyim. Benim gözlemim, yaşamımın önemli bir dilimi orada geçti bugüne kadar ki kırk sekiz, şey kırk yedi yılın yaklaşık on sekiz yirmi yılı yurt dışı olunca herhalde yarısı diyebilirim.
Evet.
Bu Batı bundan kurtulmaya çalışıyor. Bu yalnızlığın aslında bir uçurum olduğunu, felaket olduğunu, aile kavramının ne kadar önemli e, ve de insanı hayata tutan bir unsur olduğunu vurgulamaya çalışıyor. Gerek e, dini e, sohbetlerinde ya da söylemlerinde, işte batıdaki kiliselerde, camilerde e, bunlar vurgulanmaya başlandı.
Evet.
Televizyonlarda da bunun mesajı üzerinde duruluyor. Çünkü bir yerde yanlış yaptık.
Bir,
Yalnızlık, özgüven, özgürlük ama kavramı acaba e, yanlış mı tanımladık biz diyorlar.
biraz e, hani geldiği noktaya bakarsak eğer e, bir dönüş var.
Ya orada bir dönüş var. Başladı, onu söylemek için yani.
Evet. Biraz e, hani bir sosyal inşa teorisi diye bir şey var aslında, bir kavram var. Bir neden bir sonucu, bir sonuç başka bir şeyin nedeni olarak ortaya çıkıyor ve bir döngü oluşuyor aslında. Toplumlarda da bu biraz böyle yaşanıyor. Hani hep e, işte aile bitiyor mu dedik mesela. Aile bitmez. Aile insanlık var olduğu günden beri var olan iki kurum var. Bir inanç, din, bir de aile. Bu ikisi değişiyor.
Ama ailenin tanımı değişiyorsa eğer,
Evet, içeriği değişiyor. Aile yapılarında değişiklikler oluyor. Bunu görmemiz gerekiyor. Hani var olan bir problemi e, görmezden gelerek halletme şansımız yok.
negatif bir değişimi konuşuyoruz değil mi biz?
Tabii pozitif değil, yok.
Pozitif bir değişim olmuyor.
Ama bu negatif değişimin de farkına varıp bunun nedenlerini görüp sadece nedenlerini konuşmak değil, bundan sonraki sürece göre çözüm önerilerini de üretmek aslında biz akademisyenlerin görevi. Topluma bu anlamda rehberlik yapmalıyız. Ama Türkiye'nin bu konuda şöyle bir durumu var aslında şu anki durum tespiti açısından. Türkiye dünyanın en hızlı değişen ülkelerinden bir tanesi. Bu değişimin bazıları olumlu yönde, bazıları olumsuz yönde. Hı hı. Hızlı değişiyor çünkü dünyanın en genç ülkelerinden bir tanesi Türkiye. Gençlik demek dinamizm demek. Ama burada bir şey daha var. Bu değişime sebep olan bu hızlı değişime, özellikle günümüzdeki bugünkü konuyla alakalı olaraktan e, Türkiye bin dokuz yüz elliden sonra, altmıştan sonra <clears throat> hızlı bir şekilde köyden kente göç başladı. Yani düşünün ki yüzde yirmisi şehirlerde, yüzde sekseni kırsal kesimdeyken şu anda yüzde sekseni kırsal kesimden şehre göç etmiş durumda. Yani yüzde altmış e, şu anda hayattaki insanların yüzde altmışı yer değiştirmiş durumda elli yılda. Bu hızlı değişiklikte tabii ne oldu? Eskiden kırsal kesimde aile hep beraber, yakın akrabalar, imece usulü, toplu birlikte iş, iş görmeler, hep beraber hayvanına, tarlasına bakmalar, gitmeler varken şu anda oradan koparken aslında şehre gelirken o aile yapılarını, yakın komşuluk bağlarını da bıraktı geldi insanlar. Ve hızlı geçiş yaşadık. Biz Avrupa daha yavaş bir geçiş yaşadı, daha bilinçli bir ilerleme gerçekleştirdi. Biz biraz daha çok hızlı ilerledik.
Bu hızlı geçişin neticesinde de tabii ki şehre geldi insanlar ekonomik kaygıyla. Şunu da görelim. Türkiye ekonomik olarak yani üç temele bağlayabiliriz bu, biz bugünkü yalnızlığı aslında. Bunun bir ekonomik temeli var, bir sosyal temeli var, bir de aile yapılarındaki, ailedeki değişiklik olan temel var. Ekonomik olarak baktığımızda insanlar ekonomik özgürlüğüne kavuştukça bunu kavuşabilmek için şehre göç ediyor, fabrikalarda çalışıyor, bir kişinin çalışması yetmiyor. Birisi başka bir fabrikada, birisi başka bir iş yerinde çalışırken çocuk da başka bir okulda yaşıyor. Dolayısıyla bu aile içindeki bağları zayıflattı. Bu zayıflamanın neticesinde de e, şöyle bir durum da ortaya çıktı aslında. E, narsizm hep sanki böyle kendisine çok güvenen insanlarmış gibi algılanabilir ama aslında narsizmin temelinde özgüven eksikliği yatar. Yani özgüveni çok düşüktür aslında onların. O küçük e, benlik yapısını koruyabilmek için etrafında büyük bir kale örüyor ki aman bana dokunma der gibi sanki. O yüzden e, burada bu narsist yola götü gitmesinde insanların özellikle anneler tarafından çok eleştirilen çocuklar kendi benliğini korumak için savunma mekanizmaları çok güçlü gelişiyor. Aynı şekilde e, babanın da evden uzak kalışı, çünkü çocuğun sosyalleşmesiyle baba ilişkisi çok önemli. Çocuk için hani çocuk beni öğreniyor, annesi seni öğreniyor ama o kim? İşte o baba.
Evet.
O dediğimiz kişi, üçüncü tekil şahıs olan kişi aslında e, sosyalleşme figürü. Aynı zamanda da baba güç olduğu için bir güven unsuru aslında. O, o güvenden mahrum kalınca anne de eğer çok yorgunluktan, gerginlikten dolayı eleştirel bir tutum sergiliyorsa çocuklar küçüklükten itibaren o küçük benliğini, varlığını koruyabilmek için ciddi bir savunma mekanizması geliştiriyor.
Reçeteyi aslında sıralıyorsunuz ama bir reçete rica edeyim.
Olur. Ee, burada yapılması gereken aslında hani çocuklarımızın hani buradaki şeyden sonra ee, çocuk ne yapacak? Bu sosyalleşmesini nasıl gerçekleştirecek? Tek başına sokakta oynardı. Şimdi sokakta oynayamıyor. Ee, ne yapıyor? İnternetin karşısında, televizyonun karşısında orayla o sosyalleşme ihtiyacını gidermeye çalışıyor. Bunun reçete ve çözümü nedir dersek eğer, e, probleme sebep olan faktörleri ortadan kaldırmaya bakmalıyız. En önemli sonuç şey de şu, mesela depresyonlu çocuklar kavramı Türkiye'de çok gündemde değildir. Ama Amerika'da ve Avrupa'da çok gündemdedir.
O da bir sektör gibi gel, geliyor bana.
Evet, depresyonlu çocuk. Yani şimdi beş yaşında, altı yaşında çocuk, yedi yaşında çocuk depresyona girer mi? Giriyor bakın.
İki yaş sendromu, yok bilmem gençlik.
Giriyor. Tabii.
Bu çok mu bilimsel yoksa bu ticari bir e, kurnaz?
O, öyle yanı da var. Yani şimdi malum kapitalizm her şeyi tüketme üzerine kurulmuş.
Önce korkutturuyor, sonra tükettiriyor.
Yani tabii tüketiyor. Yani önce talep oluşturuyor, sonra bunu sunuyor. Sunmak istediği bir şey için talep oluşturması gerekiyor. Bunu yapıyor bir nevi ama Türkiye'de depresyonlu çocukların olmamasının, e, gündemde olmamasının en önemli sebebi Çocukların dede ve nineleriyle irtibatlı olmaları aslında. Onlarla irtibatını anne ve babalar kurarlarsa çocukların hem sosyalleşmesi yani normalleşmesine katkıda bulunmuş olurlar, hem aile bağlarını kuvvetlendirmiş olurlar, hem de anne baba annesine ve babasına hürmet ederken çocuğuna anneye babaya kendilerine nasıl hürmet edeceğini göstermiş olurlar.
Evet. Sanki en büyük sorunların temelinde giderek ailenin bütün bireyleri için geçerli bir sorun gibi görüyorum ben, iletişimsizlik.
Evet, iletişim çağındayız ama insanlar arasında iletişim kuramıyoruz.
Evet.
Kuruyoruz ama hep bir araçla kuruyoruz. Direkt yüze yüz, yüzde yüz, e, şey, yüz yüze iletişim kurmaktan uzak duruyor insanlar. E, neden? Yüz yüze iletişim kurduğunda bir problemle karşılaşınca o problemi çözecek e, problem çözme becerisine sahip değil. Çünkü e, o güce sahip değil. Çünkü
Mesajla birbiriyle iletişim kuran.
istediği anda bunu kesiyor mesela.
Evet. Oysa telefonla konuşuyor, mesaja düştü artık iş. Yani konuşmayı bile bir kenara bıraktı.
Tabii. Sesin bile insanı rahatsız etmesinden rahatsız olacak kadar, yani o sesin bile vereceği rahatsızlığa tahammülü olmayan, hı hı. tahammül gücü düşük, problem çözme becerisi düşük. Bunun en önemli sebebi de çocuklarımıza biz güvenmediğimiz için sorumluluk vermiyoruz. Sorumluluk vermediğimiz için sorumluluk almayan çocuk bir şeyi çözebileceğine, bir işi halledebileceğine inanamıyor.
Oturup onu dinlemek yerine sen küçüksün sus kültürü hala devam ediyor maalesef.
Devam ediyor.
Oysa sadece beyin genç ama şey fiziken genç ama beyin pırıl pırıl ve çok daha taze, her şeyi alabilecek, oturup sohbet edilebilir, konuşulabilir, iletişim kanalları açık tutulabilir, manevi değerler üzerinde ailenin önemine vurgu yapılabilir diye inanan birisiyim.
Alıcı.
Çünkü en büyük sorun şu anda maneviyatla ilgili, bütün dünyanın sendromu haline dönüştü. Peki e, biz iletişim sorununu sadece bu büyük kent insanları için mi yaşamaktayız? Ailenin yalnızlaşması İstanbul, Ankara, İzmir gibi e, kentlere özgü mü? Yoksa Türkiye'nin büyük bütün kentleri için bir tehlike çanı mı var?
Her ne kadar büyük kentlerde daha fazla olsa da mesela ben annem benim şu anda köyünde yalnız oturmuş beni izliyor.
Öyle mi?
Dokuz, dokuz kardeşiz biz ama köyünde yalnız annem.
Maşallah. Nerede?
Ee, Uşak'ta, e, köyümüzde ama.
Harika.
Hı hı. Şimdi onu köyden şehre izliyor.
İzliyor musun şimdi?
<laughs> Ellerinden öpüyorum bu arada.
Peki.
Ee, az önce Allah utandırmasın diye de dua etti. Şimdi bu çok önemli bir şey aslında. O anne çocuk arasındaki sıcak ilişkinin kurulması. Ee, burada o tek başına ama orada biz dokuz kardeşiz ama annem yalnız. Neden? Bu aile yapılarında bir değişiklik var. Şimdi gençleri tekrar bizi hem ama ama yalnız.
Hem çok kalabalıksınız ama aslında yalnız.
Ee, bu yalnızlıkla ilgili olarak baktığımızda e, kimseyi artık gençleri köye götüremiyorsunuz.
E, çünkü ekonomik koşullar bunu engelliyor. E, annemi şehre getiremiyorsunuz çünkü onun e, alıştığı ortam e, farklı, oradan toprağından kopamıyor. E, bu aile yapılarındaki e, farklılığı da değişimi de öngörmek gerekiyor. Hı hı. Buna göre bir çözüm üretebilmek için e, benim aile içerisinde en azından şu anda çekirdek aile yapısı daha yaygın olduğu için bu aile yapıları içerisinde ailelerin çocuklarıyla beraber yapmasını önerdiğim iki şey var. Birincisi, lütfen günde bir öğün yemeği beraber yesinler. Bu kahvaltı olur, akşam yemeği olur.
Evet.
İki. Ve bir seferde akşamleyin e, şunu yapsınlar. Bir kitaptan bir hikaye bakın. Sadece hikaye.
Evet.
Birisi okusun, mümkünse çocuk okuyabiliyorsa çocuk, değilse diğerleri okusun diyoruz.
İkincisi kısaca hemen.
İkincisi bu kitap okuma birlikte.
Anladım. Peki.
Diğerleri dinleyecek.
Peki.
Çocuğumuz da kendisini değerli hissedecek.
Anneniz hanımefendinin adı neydi?
Dudu.
Dudu Hanım'a selam yolluyoruz. Ellerinden öpüyoruz. Sağ olsun.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim bizi konuk ettiğiniz için.
Efkan Yeşildağ konuğumuzdu. Fatih Üniversitesi Psikoloji Bölümü.